Hep böyle çocuksu mu bakar senin gözlerin? Hep böyle içinde uzak bir ışık mı yanar? Bakışlarında beni dinlendiren bir şey var. Kıyısındaymış gibi en sakin denizlerin. Bir yelkenliyim şimdi ben senin limanında. Fırtınalardan geldim, sende dinleniyorum. Bu huzur, bu sessizlik hiç bitmesin diyorum. En eşsiz dakikalar sürsün senin yanında. Hiç yumma gözlerini, ışığın eksilmesin. Gündüzüm, aydınlığım, ipek böceğim benim. Güz bahçemde açılmış o son çiçeğim benim. Yorgun kalbim seninle elem nedir bilmesin. Ayırma gözlerimden o çocuksu gözlerini. O sakin, o yalansız, o kuytu gözlerini.